Merhaba değerli arkadaşlar. Osmanlı yükselme dönemine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi Sokullu Mehmet Paşa dönemi. Hocam Sokullu Mehmet Paşa Osmanlı hanedanından biri mi? Kesinlikle değil arkadaşlarım. Peki neden bir döneme adı verilmiş? Şundan dolayı arkadaşlarım. Sokullu Mehmet Paşa günümüzdeki Hırvatistan'la Bosna Hersek arasında Sokoloviç denilen bir köy var. O köyde doğmuş ve devşirme sistemine tabi tutulmuş. Daha sonra Enderun'a gelip Enderun'dan yetişmiş ve Osmanlı Devleti'nde bir dönem Kaptanı Deryalık görevinde de bulunmuş ve sonradan sadrazamlık makamına gelmiş. Kanuni'nin saltanatının son iki yılı 1564-1566 arasında sadrazamlık yapıyor. Kanuni vefat ediyor. Kanuni'nin oğlu 2. Selim döneminde yine sadrazamlığını sürdürüyor ve Kanuni'nin torunu 3. Murat döneminde de sadrazamlığına devam ediyor. Bundan dolayı bakın tahtada da belirtmişim. Sokullu Mehmet Paşa, Kanuni, 2. Selim ve 3. Murat dönemlerinin sadrazamı. Özellikle arkadaşlarım 2. Selim ve 3. Murat dönemlerinde devlet politikasına bizzat Sokullu yön verdiği için bu dönemler özellikle Sokullu dönemi olarak adlandırılmakta. Ve Sokullu döneminde Sakız Adası alınıyor. Sakız Adası'nın alındığı sırada arkadaşlarım kimi kaynaklar der ki Kanuni döneminde alındı. Kaynaklarda ağırlıklı Kanuni diye geçer. Ama kimileri 2. Selim dönemi diye alır. Bunu da neden alırlar onu da açıklayalım. Arkadaşlarım Kanuni 1566 yılında Zigetvar seferine çıkıyor. Bu Kanuni'nin son seferi. Düşünün ben Kanuni sefere çıkarken Kaptanı Derya'ma diyorum ki sen de Sakız Adası'nı al. Ve ben seferden ama sağa dönmüyorum. Kaptanı Derya da Sakız Adası'nı almış oluyor. Kanuni'den sonra hemen tahta geçen kim? Oğlu 2. Selim. Bu noktada arkadaşlar ne oluyor? Kimi kaynaklar 2. Selim, kimileri Kanuni dönemi diye kabul etmekte. Ama ağırlıklı kabul gören Kanuni dönemidir. Sakız Adası nerede? Günümüzde İzmir'in Çeşme ilçesinin tam karşısında arkadaşlarım. İzmir'in Çeşme ilçesinin tam karşısındadır. Bakın bir de Yemen'de hakimiyet sağlandı demişiz. Yemen neresi? Bakın Yemen burası arkadaşlarım. Haritada hemen gösteriyorum. Yemen burası. Arap Yarımadası'nın güneyi. Bakın burada hakimiyet sağlanıyor. Ve 1571'de Kıbrıs Adası alınıyor. Kıbrıs Adası nasıl alınıyor? Arkadaşlar Osmanlı'da bir kaptanı derya var. Adı Lala Mustafa Paşa. Bu adamın gözü Sokullu'nun makamında. Sadrazam olmak istiyor. Ve padişah 2. Selim'i arkadaşlarım bir şekilde yaranmak istiyor.
İkinci Selim'in sürekli yanına gidiyor. Diyor ki hünkârım diyor, biz Kıbrıs'ı alırsak şöyle olur, böyle olur, şu olur, bu olur. Sokullu Mehmet Paşa da o dönemde sadrazam 2. Selim'e şunu söylüyor. Diyor hünkârım diyor, Kıbrıs'ı almak mesele değil diyor. Diyor biz babanız Kanuni döneminde diyor özellikle Hint deniz seferlerinde donanmamızın çoğunluğunu kaybettik diyor. Bana diyor yarın emir verin, ben gidip Kıbrıs'ı alırım. Kıbrıs'ı almakta sıkıntı yok diyor. Ama diyor Kıbrıs Venediklerin elinde, Venedik önderliğinde büyük bir Haçlı donanması kurulur ve diyor biz denizlerde onlarla mücadele edemeyiz. Donanmamızı eski seviyesine getirelim, ondan sonra gidip Kıbrıs'ı alalım diyor. Ama bu Lala Mustafa Paşa alttan girip üstten çıkıyor, 2. Selim'i razı ediyor. Ve 1571'de gidiyor Kıbrıs adasını fethediyor arkadaşlarım. Ve kendisine Kıbrıs Fatih unvanı veriliyor. Ve Lala Mustafa Paşa Kıbrıs'ı aldıktan sonra Sokullu'nun dedikleri bir bir ortaya çıkıyor. Venedik önderliğinde büyük bir Haçlı donanması oluşturuluyor ve İnebahtı Deniz Savaşı'nda Osmanlı donanmasıyla karşı karşıya geliyor. Ve oluşturulan bu Haçlı donanması Osmanlı donanmasını hem yeniyor hem de arkadaşlarım komple yakıyor. Bu donanmamızın ilk yakılışı. Neden arkadaşlar bu savaş çıktı? Çünkü Kıbrıs Osmanlı'nın eline geçmesinden dolayı. Hatta donanmamızın yakılmasından sonra İstanbul'daki Venedik elçilerine balyoz denilir. Ve Venedik balyozu Sokullu'dan randevu talep ediyor. Ve Sokullu'nun huzuruna çıkıyor. Sokullu diyor neye geldin diyor. O da diyor size haddinizi bildirmeye geldim diyor. Diyor ki sen mi had bildireceksin? Hadsiz diyor. De bakayım diyeceğini diyor. O da diyor ki siz bizden Kıbrıs'ı alırsanız biz de sizin donanmanızı böyle yakarız. Sokullu da diyor ki bu sakal kol muhabbetine benzer. Venedik elçisi de diyor o nasıl muhabbet? Diyor ki siz diyor donanmamızı yakmakla sakalımızı tıraş ettiniz. Kesilen sakal yerine daha gür çıkar. Yani biz donanmamızı yeniden eski seviyesine getiririz. Ama diyor biz Kıbrıs'ı almakla diyor sizin kolunuzu kestik. Yani diyor ki siz bir daha Kıbrıs'ı bizden alamazsınız. Ve arkadaşlarım böylece donanmamız ilk kez İnebahtı'da yakılmış oluyor. Şunu söyleyeceğim. Donanmamız tarih boyunca 4 kez yakılıyor. Osmanlı donanması tarih boyunca 4 kez yakılıyor. Ve bence bunlar da önemli şeyler. Peki donanmamız yakılınca biz üzerine soğuk bir su içmiyor muyuz arkadaşlarım? Üzerine soğuk bir su içiyoruz. Donanmamızın yakılış sıralamasını ben de içiniz diye kodluyorum. Bakın içiniz.
Ve arkadaşlarım ilk yakılışı 1571 İnebahtı'da. Yakan kim? Haçlılar. Hangi padişah döneminde? 2. Selim. İleride anlatacağız. Osmanlı-Rus savaşları sırasında Çeşme baskını var 1770'te. Çeşme baskınında kimler yakıyor? Ruslar. O dönemin padişahı kim? 3. Mustafa. 1827 Navarin baskını sırasında kimler yakıyor? İngiltere, Fransa ve Rusya. Üçü birleşiyor arkadaşlar. Peki o dönemde padişahımız kim? 2. Mahmut. 1853 yine Osmanlı-Rus savaşları sırasında Sinop baskını yaşanıyor. Ve yakan kim olacak? Tabii yine Ruslar. Ve o dönemin padişahı kim arkadaşlarım? O dönemin padişahı da Abdülmecit. Yani bu da Kırım Savaşı sırasında yaşanan bir hadise. Dediğim gibi ilerleyen süreçte bunların hepsini yine tek tek vereceğim. Yani donanmamız yakılınca üzerine soğuk bir su içiyoruz. Donanmamızın yakılış sıralaması içiniz. İçiniz. Peki altta bir şey daha vermişim. 1574'te Tunus, 1574'te Tunus, 1575'te Lehistan Osmanlı himayesine girdi. 3. Murat döneminde. Arkadaşlarım bakın Tunus burada, hatta altta Fas da var. Onları da ben burada göstereyim. Şimdi arkadaşlarım bak burası Kuzey Afrika. Harita bilginizi mümkün olduğunca geliştirin. Bakın 1. Selim Mısır'ı alıyor. Kanuni döneminde Trablusgarp alındı. Yine Kanuni döneminde Cezayir alındı. İşte bakın bu dönemde de Tunus. Bak Tunus burada. Ve Fas alınıyor. Fas nasıl alınıyor? Altta vermişim arkadaşlarım. Vadi-ü Seyl veya Kasrül Kebir Savaşı'yla Portekizlerden alınıyor. Ve arkadaşlarım ben eski ÖSS ÖYS sınavıyla hazırlanıp üniversiteye girmiştim. Hiç unutmam, o dönemde bir sınavda soru olarak sorulmuştu. Osmanlı Devleti'nin aşağıdaki bölgelerden hangisini ele geçirmesi sınırlarının Atlas Okyanusu'na ulaşmasına ortam hazırlamıştır. Şimdi arkadaşlarım bakın Fas bura. Bak sınırları Atlas Okyanusu'na ulaşıyor. Hatta bu yorumu genişletelim. Bakın burası Cebeli Tarık Boğazı. Osmanlı nereye alınca sınırları Cebeli Tarık Boğazı'na ulaştı? Fas'ı alınca. Peki dikkat edin, Fas Kuzey Afrika'da en sonda değil mi? Osmanlı nereye alınca Kuzey Afrika'nın fethini tamamladı? Osmanlı nereye alınca Kuzey Afrika'nın fethini tamamladı? Tabii ki arkadaşlarım yine ne? Fas olacak. Anlaşıldı?
Peki bir de bu dönemde Lehistan alındı diyoruz 1575'te. Arkadaşlarım Lehistan nerede? Bakın burası. Lehistan günümüzdeki Polonya. Hatta Polonya'nın resmi dili de Lehçedir. Bak Lehistan'dan geliyor. Ve arkadaşlarım bu dönemde Lehistan Osmanlı himayesine alınınca Osmanlı sınırları Baltık Denizi'ne ulaşıyor. Bakın burası Baltık Denizi. Osmanlı nereyi himaye altına alınca sınırları Baltık Denizi'ne ulaştı? Lehistan'ı alınca arkadaşlarım. Lehistan'ı alınca. Ben bu sol taraftakileri siliyorum arkadaşlarım. Bir de Sokullu'nun kanal projeleriyle ilgili de bilgi vereceğim. Bunları sileyim. Evet arkadaşlarım, Sokullu'nun kanal projeleriyle devam ediyoruz. Sokullu projeler adamı, Don Volga Kanalı projesi, Süveyş Kanalı projesi, Marmara Karadeniz Kanal projesi gibi birçok proje gündeme getiriyor. Ama ne yazık ki bunlar Sokullu'nun sağlığında gerçekleşemeyecek. Peki bu kanal projelerinde neler amaçlandı? Şimdi Don Volga Kanalı projesi. Ne yazmışız? Amacı ne? Orta Asya Türkleri ile bağlantı kurmak. İran savaşlarında donanmadan yararlanmak. Rusya'nın güneye inmesini önlemek. İpek yolunu yeniden canlandırmak. Eski ÖYS sınavlarında falan arkadaşlarım hep seçeneklere baharat yolunu canlandırmayı koyarlardı. Bakın İpek yolunu yeniden canlandırmak amaçlanıyor. Peki bu söylediklerimi şimdi harita üzerinde gösterelim. Daha iyi zihninizde yer etsin. Arkadaşlarım bakın. Karadeniz'e dökülen Don adlı bir nehir var. Hazar Denizi'ne dökülen Volga adlı bir nehir var. Sokullu diyor ki ben bu iki nehri birbirine en çok yaklaştığı noktada bir kanalla birleştireyim. Böylelikle Karadeniz'den yola çıkan donanmam Don Nehri aracılığıyla Volga Nehri'ne, oradan Hazar Denizi'ne geçsin. Ve Hazar Denizi'nde donanmam hep hazır kıta beklesin. Böylece Orta Asya Türkleriyle bağlantı kurarım. Bakın burası Orta Asya. Orta Asya Türkleriyle bağlantı kurarım. Bak ileride de bahsedeceğim. Bu dönemde henüz Turancılık düşüncesi falan hani tam anlamıyla belirgin olarak yok da hani Turancılık doğrultusunda olmuyor mu arkadaşlarım? Bakın Orta Asya Türkleriyle bağlantı kurmak. Peki diğer amaç Rusların güneye inmesini önlemek. Bak Rusların güneye inmesini önlemeye çalışıyorsun. İran bakın Hazar Denizi'nin alt tarafında şurada. İran'la sürekli karadan buradan savaş halindeyiz. Sokullu diyor ki Hazar Denizi'nden yararlanıp donanmanın gücüyle diyor İran'ı sırtından vuralım. İran'ı sırtından vuralım. Bir de arkadaşlarım Çin'den başlayıp bu şekilde uzanan İpek ticaret yolunu yeniden canlandırayım diyor. Yani dikkat edin, adam bir taşla kaç kuş vurmayı planlıyor arkadaşlarım.
Sokullu Mehmet Paşa bu projeyle Kırım Hanı'nı görevlendiriyor. Kırım Hanı işçiler tutuyor. Kazma kürek işleri burada başlıyor. Ama Ruslar geceleyin ani bir saldırı düzenleyip arkadaşlarım kanalda çalışan işçileri öldürüyorlar. Ve Sokullu da bir süre sonra vefat edince kimse bu kanal projesiyle ilgilenmiyor arkadaşlarım. Bakın Sokullu bu projeyi 1569'da gündeme getirdi. Projeyi Ruslar 1952-1953 yılında gerçekleştiriyor. Yani Don Volga Kanalı projesiyle amaçlananlar bunlar. Peki geçtim bu tarafa. Süveyş Kanalı projesi 1568'de gündeme geliyor. İslam ülkeleri üzerindeki Portekiz baskısını önlemek, Akdeniz ve Baharat yolu ticaretini yeniden canlandırmak planlanıyor bu projeyle. Peki geçtim yine yan tarafa. Bakın Portekiz burada. Portekizler coğrafi keşifleri gerçekleştirip bu şekilde Hindistan'a doğrudan ulaşmadılar mı arkadaşlarım? Evet. Doğu'nun zenginliklerine direkt ulaştılar değil mi? Hindistan'dan başlayıp bakın bu şekilde devam edip en son Mısır üzerinden Avrupa'ya doğru uzanan yolun adı neydi? Baharat yolu. Bu baharat yolu ticaretinde olumsuz etkilemedi mi? Evet. Akdeniz ticareti falan da öldü. Sokullu diyor ki ben şurada Süveyş kanalını açayım. Böylece baharat yolu Akdeniz ticaretini yeniden canlandırırım. Hint Okyanusu üzerindeki Portekiz etkinliğini falan da ortadan kaldırmış olurum. Mükemmel bir proje. Ama arkadaşlarım yine Sokullu'nun sağlığında bu gerçekleştirilemiyor. Sokullu vefat ediyor arkadaşlarım. O süreçte kimse ilgilenmiyor. Bu proje ta 1869 yılında gerçekleştiriliyor. Bakın 1869. Tahta kim var? Abdülaziz var. Ve Abdülaziz döneminde arkadaşlarım Mısır yine bizim hakimiyetimizde ve Fransız Lesseps adlı bir şirketle anlaşılıyor. Onlar arkadaşlarım bu Süveyş Kanalı projesini gerçekleştiriyorlar. Daha sonra İngilizler bu şirketin hisselerinin büyük bir kısmına ortak oluyor. Daha sonra İngilizler o Süveyş Kanalı'nda etkinliklerini arttıracaklar. Peki bununla ilgili size bir hikaye anlatayım. Arkadaşlar bakın bu Süveyş Kanalı 1869'da açılıyor ya. O dönemdeki Mısır Hidivi Said Paşa. Yani Mısır valilerine Hidiv de denilmekte. Said Paşa Abdülaziz'le falan görüşüyor. Kanalın giriş yerine böyle büyük devasa bir kadın heykeli ve elinde meşale. Hani uygarlık doğudan doğar batıya doğru gider şeklinde. Ve arkadaşlarım bir tane heykeltıraş buluyorlar. Heykeltıraşa da bayağı para veriyorlar. Fransız Bartholdi adında arkadaşlarım bir heykeltıraş. Bartholdi adlı bir heykeltıraşa arkadaşlar para veriyorlar. Neyse adam heykeli yapıyor.
Ve arkadaşlarım o sırada Said Paşa vefat ediyor. Yerine yeni Hidiv İsmail Paşa geçiyor. İsmail Paşa da diyor ki ya diyor bu taraflar hep Müslüman ülkeler. Kadın heykeli diyor, elinde meşale falan diyor. Bence buraya uygun düşmez. Ama heykel de bitirilmiş, parası da peşin ödenmiş. Ve bundan dolayı arkadaşlarım oraya konulmuyor. Fransa'da bir depoda birkaç yıl bekliyor. Şimdi o süreçte arkadaşlarım Amerika'nın bağımsızlık mücadelesi başlıyor İngilizlere karşı. Bu bağımsızlık mücadelesi sırasında Fransızlar sürekli Amerikalılara İngilizlere karşı destek veriyor. Ve Amerika bağımsızlığını kazanıyor. Ve Amerika'nın bağımsızlığının yıl dönümünde arkadaşlarım Fransızlar bu Süveyş kanalına dikilmesi planlanan heykeli Amerika'ya hediye ediyorlar. Bu nasıl oluyor? Heykelin üzerinde birkaç değişiklik yapılıyor arkadaşlarım ve günümüzde Amerika'daki Liberty Adası'ndaki o özgürlük heykeli oluyor. Yani Süveyş kanalına dikilmesi planlanan heykel üzeri biraz yontularak arkadaşlarım Liberty Adası'ndaki özgürlük heykeline dönüşüyor. Ve hani elinde meşale bu şekilde uygarlık doğudan doğar batıya gider gibi olacaktı. Yalnız arkadaşlar ne oluyor? Uygarlık batıdan doğar doğuya döner gider şeklinde arkadaşlarım bu şekilde heykelin üzerinde de değişiklik yapmış oluyorlar. Evet, Süveyş kanalı'nın hikayesi de bu şekilde. Geçtim bu tarafa, Marmara Karadeniz Kanal Projesi. Bakın şurada da bir harita çizdim yine. Bakın şu taraf Karadeniz, bu taraf Marmara Denizi. Sokullu döneminde Marmara ile Karadeniz burada bir kanalla birleştirilmek isteniliyor. Burada Sapanca Gölü var, Sakarya Nehri'nin kolları var arkadaşlarım. Böyle bu şekilde birleştirilecek. Yalnız burada yoğun ormanlık alan da var arkadaşlarım. O dönemde donanmanın ham maddesi kereste. Burada gizli bir tersane de kurulması planlanıyor. Hatta İstanbul'un yakacak ihtiyacının da karşılanması planlanıyor. Ve istediğimiz zaman buradan da Karadeniz'e, buradan da Marmara Deniz'e çıkmak planlanıyor. Ama Sokullu ölünce bu proje de askıda kalıyor. Sonraki padişahlar da gerçekleştirmek istiyor. Ama arkadaşlarım gerçekleştirilemiyor. Peki neden ben bu kadar kanal projelerinin üzerinde durdum? Günümüzde Kanal İstanbul projesi revaçta olduğu için. Kanal İstanbul revaçta olduğu için Sokullu'nun kanal projeleriyle ilgili bir şeyler arka plan olarak çıkabilir diye düşünüyorum. Şöyle, günümüzde Kanal İstanbul arkadaşlarım, bakın Sazlıdere Barajı, Büyükçekmece, Terkos hattında planlanıyor. Bakın burada.
Tabii bu Kanal İstanbul projesiyle ilgili olumsuz birçok görüşte bulunan da var, olumlu birçok görüşte bulunan da var. Şimdi arkadaşlarım aklıma hatta bir şey geldi, bir şey söyleyeyim. Mesela yan taraftaki haritada Süveyş Kanalı projesinde şöyle bir durum vardı. Mesela burası Kızıldeniz, burası Akdeniz değil mi? Bakın Akdeniz. Akdeniz'de Kızıldeniz'i birleştirmek amaçlandı Süveyş Kanalı projesiyle. Bence bu Süveyş Kanalı projesiyle bile doğanın düzeni bozuldu arkadaşlarım. Neden? Kızıldeniz'e has bir balık cinsi. Balon balığı. Bakın günümüzde bizim Akdeniz sahillerini falan hep kapladı. Doğanın dengesini bozduk. Ve balon balığı istilacı bir tür arkadaşlarım. Akdeniz'de özgü balıkları da hep yemeye başladı. Balık noktasında yoğun sıkıntı yaşayacağız. Bence bu noktada Kanal İstanbul'la ilgili de ileride birçok sıkıntı çıkacak. Neden? Arkadaşlarım Karadeniz'de bildiğim kadarıyla oksijen oranı az. Ve Karadeniz'in suyu bu tarafa doğru akacak yine. Zaten Boğaz'da daracık, normal İstanbul Boğazı'ndan akıyor değil mi? Buradan da akmaya başlayacak. Marmara Denizi'ndeki oksijen oranı iyice azalacak. Bir de şöyle arkadaşlarım bakın. Burası fay hattı üzerinde. Bakın fay hattı üzerinde. Şimdi burayı kazarak ana karayla bağlantısını azaltıyoruz. Ve İstanbul'da herhangi bir olası deprem durumunda arkadaşlarım bu tarihi yarımada da burada. Osmanlı sarayları falan arkadaşlar hep burada. Yani buranın komple çökebileceği iddiaları da var. Olabilir mi? Olabilir. Neden? Bunu da araştırdım. Mesela İstanbul'da kaybolmuş Vordonisa Adası var arkadaşlarım. Nasıl bir şey? Mesela şu tarafta Küçük Bakkalköy açıklarında İstanbul'da Vordonisa Adası varmış arkadaşlar. İstanbul'da 1010 yılında falan bir deprem yaşanıyor. O Vordonisa Adası komple Marmara Denizi'nin altına iniyor. Hatta Küçük Bakkalköy sahilinden yüzerek bir 100 metre arkadaşlarım oradaki Vordonisa Adası'nı görebiliyorsunuz. Üzerinde kilise falan var. Hani o kilise kalıntılarını falan da görebiliyorsunuz. Aynı durum burada da yaşanabilir. Bir de burada bu hat üzerinde Sazlıdere Barajı var. Sazlıdere Barajı İstanbul'un tatlı su ihtiyacının %30'unu karşıladığı söyleniyor. Bu kanalı açtığın zaman tatlı su havzasını ne yapıyorsun? Tuzlu suya çevirmiş oluyorsun. Bir de Sazlıdere Barajı göçmen kuşların konaklama merkezi. Bunların konaklaması da artık gitmiş olacak. Bir de şöyle bir şey. Arkadaşlarım şu taraflarda rezidanslar, lüks konutlar planlanıyor. Şuralarda yat limanları falan planlanıyor.
Bu ekstra İstanbul'a 2,5 milyon nüfus demek. 2,5 milyon nüfus demek arkadaşlarım. Yani İstanbul'la ilgili çok olumlu olacağını düşünmüyorum. Ama yine de bu proje vatan millet hayrına olacaksa olsun arkadaşlarım. Yani burada mesela kanalı açma karşılığında şirketlere günde buradan işte şu kadar gemi garantisi falan verilmeden her şey devlet garantisine gidecekse, devlet kasasına gidecekse yine olsun diyorum, olmasın demiyorum. Hani güya böylece İstanbul olası tehlikelerden de kurtarılacak. Hani burada İstanbul Boğazı'nda sürekli arkadaşlarım o yük gemileri falan sağ ve sol cenahtaki yalılara, şunlara bunlara çarpıyordu. Denizde petrol akıntısı falan oluyordu. Ama son bir profesörün açıklamasını dinledim arkadaşlarım. Bu açılan Kanal İstanbul'da tamam amaç İstanbul'u önemli tehlikelerden korumak ama bu Kanal İstanbul'dan çok büyük tonajlı gemiler geçemezmiş. Neden? Çünkü derinliği o kadar fazla olmayacakmış şeklinde söylemler de var. Biliyorum hani bu söylemlerim kimileriniz daha farklı algıladı, kimileriniz farklı yorumladı. Benim bildiklerim bu. Hepsini tek tek araştırdım arkadaşlarım. Hani vatan millet hayrına olacaksa yine elbette olsun. Ama olmayacaksa da olmasın. Doğanın düzenini bozmayalım arkadaşlarım. Bak günümüzde bu balon balığı istilasını falan değişik versiyonlarını bu şekilde görebiliriz. Bir de çok üzüldüğüm bir nokta var. Kendiniz de internetten bakarsınız. Kanal İstanbul'un sağ ve sol cenahındaki rezidansların, şunların bunların arkadaşlarım satış ilanı, arsaların satış ilanı Suudi Arabistan'daki, Birleşik Arap Emirlikleri'ndeki özel televizyon kanallarında, resmi devlet televizyonlarında arkadaşlarım sürekli oraların satışı ile ilgili reklamlar yapılmakta. Yani bu vatan hepimizin, bu vatana bizim bir borcumuz var. Yani bu vatan için hep iyi şeyler düşünmek durumundayız. Çünkü bizim buradan başka gidecek yerimiz yok arkadaşlar. Yani dediğim gibi Kanal İstanbul projesi de bu şekilde. Arkadaşlarım bir sonraki dersimizde yine bu ünitenin etkinlik testleriyle yine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.